Baba,
Efendim?
ya benim arkadaşım devamlı kulak iltihabı oluyor. Ne yapması lazım?
Kulaklık takıyor mu?
Evet.
Gel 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 gel. Burada bak, burada gel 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 gel. Gel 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 gel. Evet işte burada. Damar otu herkesin bahçesinde var. Damar otunun şuradaki lifleri lazım bize. Damar otu lifli yapısıyla bakın e, çok çok şifalı, bize bunlar lazım. Damar otu müthiş şekilde iltihap giderici, yara kapatıcı özelliği var. Ama bunun damarlarında çok özel bir madde var. O da iltihabı ortadan kaldırıyor. Şimdi bundan nasıl yapacağımızı görelim. Geniş yapraklısını bulamazsak dar yapraklı sinirli otu da olur. Bunun da yapraklarında aynı etkiyi bulmak mevcut. Bu da dar yapraklısı.
Baba, bunun içinde aukubin var diyordun.
Efendim?
Peki nasıl kullanacağız?
Evet.
Yani kulak iltihabına karşı da iyi demiştin.
Evet.
Yani ne şekilde kullanabiliriz?
Çok güzel soru. Aukubin ne, ne işe yarıyordu? <clears throat> Evet.
Sanıyorum ki iltihaplara karşı.
Bunun e, damarlı bölümünü şöyle alıyoruz şuradan. Şu şekil çıkarıyoruz. Yaprak yapısını bunda kullanmıyoruz. Diğerlerinde kullanıyoruz da şu şekil alıp şu bölümü kapatıyorum. Şu şekil alıyorum. Bunu aldıktan sonra bu şekil ezmemiz lazım kızım. Şu şekil ezdikten sonra suyu çıkmaya başlıyor. Şunu alıyorsun. Bunu aldıktan sonra kulak içine.
Bu kadar mı?
Evet.
O harika. Çok güzel bir bilgi. Çok teşekkür ederim.
Merhaba arkadaşlar. Ee, ısırganların e, çok güzel zamanı geldi. E, dişi ısırganların üzerlerinde e, tohumları var. Onları da toplayabilirsiniz. E, o bakımdan şöyle gösterelim. Isırganların tohumları. <laughs> Tabii ben yedim burasını. Tohumları şu anda toplanabiliyor. Kuruduğu zaman da gördüğünüz gibi dişler <clears throat> çok geniş yapraklı, yeşil dallı oluyor. E, bu bölümün tamamı e, dişi ısırganlardan oluşuyor. Ama konumuz o mu? Konumuz o değil. Geniş yapraklı sinirli otu. Dar yapraklısını hep anlattık. Geniş yapraklısını genelde e, çoğu insan bilmiyor veya en çok onu tanıyor. E, bitkiyi nerede buluruz, e, nasıl olur e, onu da gösterelim. Çok şifalı olan geniş yapraklı e, damar otuyla başlayalım. Evet, orman tabanında e, güneş alan veya almayan, gölgelik ama nemli olan yerlerde e, çok olan damar otu. Çiçek yapısına bakalım hemen. Aynı <clears throat> damar otu, dar yapraklı damar otu gibi filizleri çıkar. Bunlar e, yenir mi arkadaşlar?
Mantarla biraz e, fındık tadı var. Onu da söyleyeyim. Çok, e, damar otunun geniş olanı bu. Yaprakları çok geniş oluyor. Genelde ışık alan e, yol kenarlarında nemli bölgelerde oluyor. Ama gölgelik ışık alan yerler, e, çok direkt güneş ışığına maruz kalmayan yerleri çok seviyor. Şöyle baktığımız gibi bütün e, yol kenarlarında bu bitkiyi bulmak mevcut. Ene baktığımız gibi şöyle bakarsanız damar otu geniş yapraklısı ile e, akrabadır. E, şifa yönünden bu bir kalite altta olsa da bulunmadığı zaman aynı etkiler bunda da var. Yani ona yedi diyoruz. on tane dar yapraklısı şifalıysa yedi de bu şifalı. E, bitkinin yaprak arkasına bakın. Tipik tanınırlık özelliği arkasından genel olarak e, altı yapar, beş veya yedi yaprak e, da, damar geçer. Şu damarlara dikkat edin. Çok kalın ele gelecek damarlar vardır. Damar otunun en önemli tanınırlık özelliği zaten ismini de ondan alıyor, damar otu. Üstten bile o damarların çizgileri net belli oluyor. Bitkiyi e, yerde bulabilirsiniz. Öyle e, geniş, yüksekçe bir yerde kesinlikle olmaz. Şöyle güzel bir örnek bakıyorum. Bunların tamamı damar otu. Ayrıca diyorlar yani damar otunun çiğ olarak tüketilir mi? Bulduğunuzu kaçırmayın. Bakın şimdi. <clears throat> Şurada filizi geliyor. Damar otu şu anda bu şekil. üç beş tane yaprak açar. Yine bakın burada taze şeyi var. Yaprakların taze olanı körpe yaprak. Biraz daha kart yaprak. Ama çiçek yapısı e, dar yaprak diye çok benziyor. Biraz daha sivri geliyor bunlardan. Görüldüğü gibi ince uzun. E, bunlar şu anda çiçeklerini açtılar. Şu anda kozalağa durdu. Etki olarak dar yapraklı sinirli otu kadar etkilidir arkadaşlar. Öksürük giderici olarak şurup olarak yapabilirsiniz bunlardan. Balla karıştırılıp içildiğinde e, astım tedavisi başta olmak üzere diğer akciğer e, enfeksiyonlarında, hastalıklarında kullanılan çok güzel bir bitki. E, bitki e, alantoin maddesi. E, onu da gösterelim. Bir yaprağını koparıp ezdiğimiz zaman e, arı ısırmaları, sivrisinek sokmaları, e, böcek ısırmalarında çok etkilidir. Anında e, ağrıyı ve zehiri alır. E, cilde yapılan e, sürülür böyle güzel bir şekilde bunu ezdiğimiz zaman suyu çıkınca sihirin üzerine konduğu zaman sihiri ortadan kaldırır. Tabi bir günde değil, sulanmış şekilde koyuyorsunuz, bantlıyorsunuz bunu e, ve ardından e, her gün değiştirerek bir hafta on gün bunu yaptığınız zaman e, sihirler ortadan ne oluyor? Kayboluyor. E, bitki Böbrek taşları için çok çok iyi. E, karaciğer temizlemesinde de yardımcı bir bitki. E, bitkinin <clears throat> genel habitatı damar otuyla beraber olmaz. Yani bunun bulunduğu yerlerde genelde da, damar otu e, dar yapraklısı olmaz. Geniş yapraklar hepsi bir arada oluyor genelde. Yine burada yeni açmış kozalağı görüyorsunuz. Kozalak yapısı şu şekil oluyor. E, nusi biraz yani e, fındıksı bir yapısı var. E, tadı biraz fındığa benzer. Biraz mantar tadı vardır gene diğer akrabası gibi. Bunu da e, en azından görürseniz kurutup çayını içebilirsiniz. Mide ülseri. E, onda da çok çok yararlıdır. Yara kapatıcı özelliği olduğu için açık yaralarda. E, şeker hastalığından doğan e, açık yaraları iyileştirmede bitkiden yararlanılıyor. E, gene aynı şekilde e, yaraya bunun ezilmiş yaprağı sürülürse e, suyu e, şeker hastalığından doğan yaraları ve ameliyat izleri, yanık izlerini ortadan kaldırmasıyla biliniyor. İz kalmadan yarayı kapatmasıyla tanınan bir bitki. E, en çok ismi zaten tanınık ismi yara otu diye geçiyor. Türkçe'de bazı bölgelerde. E, bu bitkiyi de bulduğunuz zaman ne yapıyorsunuz? Kaçırmıyorsunuz, kurutuyorsunuz. E, bunu çayını bal ile karıştırıp sabah aç karnına içerseniz veya bunu güzel ezip salata olarak çok ezilmiş şekilde balla karıştırıp yirmi veya yirmi gün tam ve arkasından bir hafta günde iki günde bir olmak şartıyla toplam kırk günde tamamlarsanız müthiş şekilde mide ülseri on iki parmak yaralarını kapatmasıyla tanınan nadide çok güzel bir bitki. Dar yapraklı sinir otunu bulamayanlar ne yapıyorlar? Geniş yapraklısından faydalanıyorlar arkadaşlar. Onu da gösterelim. Çok değerli bir bitki. Konuyu kapatalım. Güzel de bitki var. Ee, biraz önce bulduk. Ee, şey mavi kantaron. Pardon, özür diliyorum. Mavi kantaron değil. Mavi hindiba. Şimdi onu da biraz sonra e, videosunu yaparız. Onu da paylaşırız bir kısa zaman sonra. Kalın sevgi ve sağlıcakla.